Oyun Adamı kanalımızdan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Menajer Can'la birlikte gene sizlerin karşısındayız. Üniformamı değiştirmedim. Geçen savaşta bu üniforma, Japon üniforması gene üstümdeydi. Kazanmamızdan kaynaklı olarak bunu bir ne olarak değerlendiriyorum?
Totem.
Totem olarak değerlendiriyorum. Evet arkadaşlar, denizler, okyanuslar üzerindeki savaşımıza tekrardan geri dönüyoruz ve aynı gemimizle savaşa doğru gidiyoruz. Hemen geliyoruz. Karlı bir günde tekrardan birlikteyiz. Gördüğünüz gibi 10 saniye sonra savaş başlayacak. Biz kendimize hemen bir mod belirleyelim. Bu kalabalığın içerisinde kendimizi şu alana doğru çekelim diyorum.
Çok girdim bu arada.
Ya da şöyle yapalım. Açık olsun.
Çok girdim yine.
Evet. Sağımızda solumuzda gemi var mı bakalım. O. Duydun mu?
Hı.
Birisi şey çalıştırdı. Hani korna.
Korna mı?
Korna K ile olur mu acaba? Korna desem.
Sıfıra bas.
İngilizce.
Sıfıra bas.
Sıfıra bastım yani. Kaç kere bak.
Oradaki değil üstteki. O'ya bas. Neyse boş ver.
O ne lan?
Normalde o tuşlarda olur korna genelde.
Double. Şu. Aha, yönümüzü sapıttık. Yanlış bir tuşa bastık. Nereye gidiyoruz?
Geri gel biraz geri. Şu tam kayanın oraya doğru.
Şuraya mı? Şöyle gelelim.
Orada bir dursun zaten, orada illa karşılaşırız biri.
Dönüyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Diğer muhrip arkadaşlarımıza çarpmamak babında.
Kruvazör.
Neyse, kruvazör. Hemen yanaşalım. Bakalım etrafımıza bir.
Tespit ettik hepsini.
Of, hemen var.
Yavaşla yavaşla 1-4'e al.
Hemen bir dörde düşelim. Şunu atsak
At ya. Denk gelir gelir bir tanesi. Dımıj dımıjdır.
dımıclayacağız mı bakalım. Attık. Hiçbirisini denk getiremedik.
Tekine bak.
Ah, döndü be. Ama dönse de bir tane herhalde vurur onu.
Oyna muhribi oyna sana.
Dur. Bir tane vurdu.
Aa, önünde var, önünde var. Daha yakın var. Solda. Solda daha yakın var. Onlar değil. Solda daha yakın var.
Şu mu?
Biraz ön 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 ön. Tamam. Çok mu önde oldu lan?
Nasıl? O kadar öne alırsan.
Tamam. Yavaş gitmeye çalışıyorum. Tezden iste. Ya gözümüzün önünde nasıl kaybolabilir ya? Şu kruvazör oyna ya.
Şuna mı?
Diğerine.
Şuna.
Saldık bakalım.
Nasıl ya?
Atıyoruz. Haydi çocuğum.
Bizimkini direkt indirmişler bu arada. Çok iyi.
Ne torpidosu? Allah cezanı.
Geliyor vallahi. Sola sola sol ver, sol ver. Hız arttır. Geri gel biraz da görelim şunu nereye geliyor.
Şöyle yapacağım.
Geri gel, geri gel.
Oğlum manevraya bak, manevraya.
Kamerayı geri getir. Ha, neyse bitti tamam. Solunda var, solunda var. Otomatiği şey ayarla, geriye ayarla otomatiği. Otomatik pilot ayarla. Otomatik pilot.
Nereye?
Ve gel ve gel. Ha. Biraz öne geçtik. Aa çabuk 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 torpidoymuş. Niye atmıyor?
Ne yaptı bu, anlamadım ya.
İndir aşağı, indir aşağı, indir. Nereye atıyorsun? R R R R R. İn, bak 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 bak.
Nereden vuruyor ya?
Kilitlensene şunu, o vuruyor işte. O öndekiler vuruyor. Bak şuna, soldakine, soldakine oyna. Hadi son vuruş hadi. Geç kaldım ya. Lan lan lan. <laughs> Adam bir anda önümüze çıktı.
Hemen geri vitese taktım.
Tamam devam et. İleri doğru oyna. Bizimkiler hep oynanıyor. Otomatik pilotunu ayarla.
Hemen gidiyoruz. Ne? <clears throat>
Dümdüz yardır şöyle.
Şöyle gidelim. Neyse, gemi yalnız hasar almamış pek. Neyse.
1-2 ile git. 1-2 ile git. Nereye git? Stopladın ya. Otomatik pilotu bir daha ayarla.
11 2.
Stop aldığın anda gidiyor. Sağa sol yaptığın anda gidiyor. Biriyle kafa kafaya gireriz muhtemelen orada da haberiniz. 1-2 al, 1-2.
Hani oğlum nerede bunlar ya?
Solunda var bir tane. Solda bir tane var. Ama görmüyoruz. Ortada var. Ortayı görüyoruz herhalde. Çevir, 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 çevir. Hah, göreceğiz şimdi. Hızı 1.4 yap. Tamam, yapıştır onu.
Ne oldu ona ya?
Duruyor şu anda biraz gerisine.
Çok hızlı gidiyoruz.
Yapıştır. Biraz önüne al. Tamam. Sağ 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 sağ. Fare almıyor mu?
Almıyor gibi ya.
Aha, yangını çıkarttı, çok güzel. Söndürdü hemen şerefsiz. Bir daha çıkartmamız lazım şu yangını. Yok oldu araba var ya, herkes herkesten yiyor şu anda.
Ne etti ya?
Bir yangın daha çıkartırsak çok tatlı olacak ama.
Kitledi.
Hadi keselim artık şunu ya. Hadi. Bu bizde kalsın lütfen ya.
İki tanesi gitti.
Abi yangın daha çıkarttık, güzel. Bak ona bak. Gördünüz herhalde.
Nasıl göremem ki. Gitti artık.
Önümüzde var bir warship.
Şurada. Şimdi çıkacaksın sen be.
Aha!
Bitirdik lan.
Bizde kaldı. Yangına kaldı, yangına.
Bizde kaldı. Ha.
Yangına kaldı. Ignite'a kaldı adam. Aşağı aşağı. Aşağı ve ileri.
Kayboldu piç ya.
Adam bizi atıyor, biz onu görmüyoruz. Nasıl iş lan bu? Şu an internette bir problem var. Sola bak. Sağa sağa nereye gidiyor? Sola bak.
Sola bak diyor.
Şu an sola bak. Sol. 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 Ha? Biraz daha sağlı gideceğim. O adam bize kilitlenik şu anda. Biraz daha sağ. Ha. Hızı fulle, hızı fulle. Torpido atabilirsin ama şu anda. Bayağı önüne at. Yakın satış çünkü. Dur. At aynen aynen. Al mermiyi. İnternette mi sıkıntı var şu an? Önüne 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 önüne. İndir aşağı. Biraz geri. Biraz geri. İnternette problem var ya. Uzaklaştır abi. Tamam. Yapıştır. Torpido attı ibne. Torpido yersek ölürüz bu arada. Yemedik, güzel, tamam. Bak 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 bak. Şey çevir. Zırh delmeye çevir. Uzaklaştır şunu da gemiyi görelim ha. Vur şimdi. Torpido yok, torpidon yok, torpidon mermiyi al.
Ben onu...
Hadi son mermi.
Hadi. Hadi. Hadi son mermi hadi. Bizimkiler alacak hadi. Vallahi aldık.
Gördün mü?
<laughs> Son anda aldık.
Patlattım.
Kafayı yedim burada ya.
Biz gitmiyor muyuz? Ne yapıyoruz ya?
Kaçırsaydık var ya ölecek ya. Al geri gel. Geri komple geri. Biraz yakın al. Yakın geri.
Ha, şöyle mi?
Yakın geri şöyle.
Şöyle.
İçeri doğru. İçeri kısma doğru. Şöyle. Aşağı.
Dur bir hizaya getireyim de. Evet.
Yapıştır. Biraz daha solda oynayacağım.
Ondan yer diyor düşünüyorum.
7 7 7 7.
Dönüyor.
Hoş bulduk yani. Sağına sağına. Ah cana bak. Hadi. Ya püh. Aldı lan. Gene yok.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Sen gene kesildin.
Oğlum ne yapayım, konuşamıyorum aynı anda ya.
<laughs> Sen niye böyle oluyorsun ya?
Şurada yakaladım bir tane.
Şifada döktürüyorsun ne var ne yok burada kilitleniyorsun ya. Aşağı önce. Aşağıdan oyna şu kuparat.
Neyi be, hepsi girdi ona.
<laughs> Lan sağdan yiyor, sağdan yiyor, sağdan yiyor. R R R R. Sağda sağda muhrip var.
Bütün atışlarımız gidiyor.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Su aldık bir de ya. Torpidoyu yedik. Yangını çıkarttık, çok güzel. Hadi oğlum yangına kal. Hadi oğlum yangına kal. Puh!
Gene mi bizim, gene bizden mi değil be?
Kalmadı yangına.
Gene mi değil be?
Solumuzda var. Geri oyna, geri oyna, full geri oyna, bize kilitlenecek, bize kilitlenecek, bize kilitlenecek.
Şurada bir tane. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Geri oyna, bırak onu şimdi, bırak onu şimdi.
Geri,
M, M. Şu, al şurayı, al şurayı, al şurayı. Heh. Bizi kesecek yüksek ihtimal. Hayır ya, hayır ya. Bir de zırt delme atıyor kuş.
Çok güzel, tamam. Görünmeze girdi salak. Tamam biz kaçıyoruz şu anda.
Evet.
Hayır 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 gelmez.
Gitti oğlum, gitti.
Kaç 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 kaç.
3 tane şeyi kaldı. Nereye gidiyoruz bilmiyorum ama.
Kaç kaç, boş ver, bizimkiler halleder. Daha 5 kişiyiz, 6 kişiyiz.
Oğlum hiçbir şeyimiz kalmamış lan. T ne? 3.
T motor şeyi.
Tamam ya, motoru tamir etsin.
Motor bozuk değil ki şu anda.
Bozuk olmasa yapar mı?
Neyi yapar mı?
R desek hiçbir şey yapmaz.
Şu an yangın veya su alma da yok. R yangın ve su almada. Tamam mı? T'de motor kabiliyet şey oluyor ya, manevra.
Baba baba. İzle.
Yakınlaştır.
Ah be. Sülalesini attım vallahi. Üf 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 üf.
Hiçbiri gelmedi lan.
Gelmez mi lan?
Gelmedi.
İyi yaşa.
İndirdiler. Adamlarda şimdi 2 tane zırhlı kaldı. Bak tek mermiye gideriz.
Hala kaçıyoruz zaten oğlum. Neredeyiz kim bilir. Oğlum nereye geldik ya?
Al şöyle sağa doğru. Şu an bizim çok girmememiz lazım.
Arkadaşlar berbat berbat durumdayız.
Ölmeden bitirmemiz lazım.
Kaçıyoruz yani, kısacasını anlatmak gerekirse. Uzaktan uzağa atarız işte. Dağların taşların arkasına saklanıyorlar artık. Diğer muhrip arkadaşlara bırakıyoruz olayı. Biraz atış yaparak sağa sol dövsek mi? Full'de gidiyoruz. Hemen ağırlaşalım biraz. Saklandılar.
Filde git. Oradan çıkar seni görürse yakalar. Filde git, bizimkilerin oraya doğru gider.
Durumumuz iyi mi? Gittiğimiz yer. Şuraya doğru gidiyoruz. Şöyle grubun içerisine girelim. Hiçbir yerde bir şey göremiyoruz Can Bey. Teknik Manager.
Görmemize gerek yok şu an. Görünmesek daha iyi zaten.
Evet, bakıyoruz şu anda. Şurada bir şey var ama bizim gemiymiş. O da oraya daldı şimdi şu anda. Arıyor. Hiçbir yerde bir şey yok. Asayiş Berkemal. Gemiye bak ya. Yamuldu hepsi.
Torpido yedik. O kötü oldu.
Deliklerimize bakalım bir. Yuvalara bak. Evet, şu anda daha görünen bir şey yok. İkisi de saklanıyor ve çıktı bir tanesi piyasaya. Gördük. Hazırlanıyoruz. Toplarımızı oraya çevirdik. Nerede bu?
Burada saklanıyor, gördün mü?
Çok yukarı atıyorsun şu an, hiçbir şey gelmiyor. Yukarı atıyorsun.
Bunlar da gelmezse sana artık.
Şu yangında çıkart. Çok güzel. 1-2 al. İçeri doğru gir. Orta içeri doğru al.
Ha, yanlış tuşa bastım.
Görüşümüzde değil şu an. Ama bizim hemen gitmemiz lazım. <laughs> Sol taraftan çıkarsa bizi yok eder. Bizim yangın hala hasar veriyor şu anda.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Bize vermiyor zaten karşıda.
He. Bebeğim iki tane şeyleri kaldı.
Yukarıdan atıyor. Yavaş şimdi 1 2 1 2 1 2. Bize dönmemesi lazım onun. Sağla sağ alt yap biraz sağ alt. Sağ.
Hepsini niye
Şuna basıyorlar be. Hadi şu dağa gelmeden indirsek ya.
saldım.
Bir daha bir daha bir daha bir daha. Tüh.
<laughs> Hepsi kayalara denk geldi.
Kötü oldu ya. Neyse ölmedik ölmedik.
Hemen.
Yıkılmadık, ayaktayız. Sıkıntı yok. Kill almamıza çok da gerek yok.
Nerede öbürü?
2 killimiz var. Ölmeden bitirmemiz lazım şu anda bu oyunu.
Şuradan sallayıp duruyorlar ona.
Fulle fulle hızlı fulle şuradan çıkalım hemen. Aa indirdiler. Önümüzde, diğer önümüzde, diğer önümüzde.
Hani?
Daha.
Şu mu?
Kaç. Geri topuk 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 bizi görmesin sakın.
Dağlar. Full geriye taktım.
Geriye takma. Basma yine. Ne yap biliyor musun? Şöyle ortala şu tarafa doğru. Heh.
Şöyle mi?
Aynen. Full al, hızlı full al. Full de zaten.
Nerede bu?
Sağda. Tam o kayanın arkasında.
Şurada mı?
Aynen.
Bir tane arkadaşlar, bir tanesi kaldı. Zafere ulaşmak üzereyiz.
Hayır neyine saklanıyor? Bir de zırhlı gemisin ya. Daha hasar falan ya.
Ya bir de halimize bak ha. Şurada kalan şeye, cana bak. Şu yalnız sağlam bir gemiymiş ha. Bu ne böyle ya?
Bas tabak alta. Neymiş o? Carolina.
Evet, şu anda hala saklanma modunda. Biz gidiyoruz bir araya ama onu yandan yakalarız diye düşünüyoruz ama hala yok piyasada.
Bizimkiler çöker zaten şimdi. 3 tane zırhlımız var hala. Ya biz direkt kafa atsak zaten direkt alacağız adam. Niye bunlar hala?
Baya baya iki tane gemiyi batırdık yani. 61.
So iki tane daha alıyorduk da ikisi kalmadı bize ya.
Abi bu gemi herhalde intihar etti. Yok ortada. Kayanın arkasına doğru dönüyoruz ama hala aha hafiften görünmeye başladı. Atsak yemez buradan.
Kayanın dibinde şu an ya.
Yediremedim gene ya lan.
Stopla şu an. Stopla. Şeyi al. Komutayı ver.
Ne yapayım?
M. İn şöyle aşağı doğru.
Bak ta nerede saklanıyor.
Şurayı alınca bitecek zaten. 40 saniye var. Ölmez bir şekilde.
Dağların tepesinden atmak istiyorum. Nerede saklanıyorsun lan?
Dön.
<sighs> Evet arkadaşlar, bugün 3. oyunumuzu oynadık farkındaysanız.
Bugün 3. oyunumuzu oynamadık.
2 mi?
Bu 3. oyun.
3. oyunumuz işte, yani bugün derken 3.
Bugün
oyunumuzu oynuyoruz. 2 galibiyet, 1 mağlubiyet. Gelişmeler var bizde. Filomuzu daha da geliştireceğiz inşallah arkadaşlar. Can Bey, yorumunuzu alalım. Bugün yapacağım yorum.
ne yorum yapsam? Yorum yapacak bir şey yok.
Ha, konuştun.
Yapacak bir şey yok. Yani yok ediyoruz, alıyoruz. Yine taktiklerle bu hayatta kalmayı başardık. Güzel sağlam torpidolar yedik ama hayattayız hala.
Evet arkadaşlar, öncelikle Can ve bizi izlediğiniz için bugün çok teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde World of Warship ilerlemelerine devam edeceğiz. Lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayalım. Sevgiler, saygılar, oyun adamı.